Kişi namaz kılmasına rağmen kendisini çek edemiyorsa, bir muhasebeye alamıyorsa, hala elini, belini, dilini muhafaza edemiyorsa, faize girmeye aktif bir şekilde devam ederken vicdanen de hiçbir problem yaşamıyorsa, o zaman bu adamın namazı amacını yitirmiş demektir. Hatta haddi aşacaksam Cenab-ı Hak beni bağışlasın, bu adamın kıldığı namaz belli bir zaman sonra o adamı uyuşturan bir şeye dönüşmüş demektir. Bakın haşhaş bitkisini biliyorsunuz değil mi? Hem kalbe hem de beyne ne yapar? Fayda sağlar. Ama aynı bitki damıtılırsa ne olur? Aynı bitkiden eroin de elde edilebilir. Peki eroin ne işe yarar? İnsanın uyuşmasına sebebiyet verir. İşte namaz bizim beş vakit ayağa kalkmamızı ve kendimizi çek etmemizi lazım getirirken bizi uyuşturuyorsa o zaman sahtekarlıklarımızın üstünü örten bir yorgana dönüşmüş demektir. Yani amacını yitirmiş demektir. O zaman ne yapacağız? Namazı mı bırakacağız? Hayır. Namaza devam ederken aynı zamanda ne yapacağız? Kendimizi de şöyle bir muhasebeye çekeceğiz. Bir bakacağız. Kıldığımız namaz ve amellerimiz birbirisiyle uyuşuyor mu? Uyuşmuyorsa bir düzeltme yoluna gireceğiz.